Günaydın herkese, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. <laughs> Eğer herkes geldiyse, hadi başlayalım. Dünyanın her yerinden bu yayına katılan, şu e, bilgisayar ekranının ardından ya da cep telefonundan ya da bazıları öyle görüntüler yolluyorlar, çok da hoşuma gidiyor. Televizyona bağlı izliyorlarmış, bir televizyon programı gibi. Herkese günaydın. Bir şekilde sesimin, nefesimin ulaştığı, sesiyle nefesiyle bu yayına destek veren Neredeyse 5,5 6 aydır sürekli olarak bu yayınları takip eden herkese günaydın. Sizin bildiğiniz, benim bilmediğim, bilemediğim bütün dillerden günaydın. Dilebildiklerimden de aynı şekilde. Rojbaş diyerek, paralüs diyerek, bonjour diyerek, good morning, good Morgen diyerek neyse işte hepsinden günaydın. Hemen şuna bir tıklayalım. Oradan bir arkadaşları çağıralım. Uyanmayan dostları da uyandıralım. Hep birlikte oturalım, konuşalım. Çünkü bugün konuşacağımız konu önemli. Sık sık sorduğunuz sık sık çok aslında böyle tekrarlayarak da sorduğunuz bir soru var ortada. Şimdi onu konuşacağız. Karaman davası dünkü yayından aslında hareketle konuşacağız. Konuşmamız gerekiyor. Dün de zaten söylemiştik. Bu işin kapanmaması lazım, bitmemesi lazım. Çünkü eğer böyle bitecek olursa tam da dün istendiği gibi 508 yıl, 3 ay verdik daha ne yapalım, idam cezası yok ya asalım falan filan gibi saçma sapan sözlerle bu işin üzeri kapatılacak. Oysa dün ...mahkemeden dışarı çıkan iki netice var. İki netice var. Onu konuşacağız zaten Erol Bey. Bugün e, yayının başlığını gördüyseniz eğer... ...o bugün asıl konumuz. Ama dün mahkemeden çıkan iki netice var. Bir... ...Kabataş yalanıyla başlayan süreçte... ...ahlaksızlık hala devam ediyor. Yalan söylemek bir gelenek halini almış. Gelenek haline almış. Sürekli olarak yalan uyduruluyor. Kabataş yalanını ortaya atan isimlerden bir tanesi. Hatta ilk ortaya atan da diyebiliriz. Diğerleri sonradan hani tuz varmış hadi koşalım ne duruyoruz diyerek davranmışlardı. O yalan ortaya atan isim şöyle bir şey uydurdu. Mahkemede 508 yıl 3 ay ceza alan bu MB var ya o dedi ki benim zaten dinci bir yapının içinde olma şansım yok ben devrimci gelenekten geliyorum. Bunu dediğini ve mahkemenin bunu tutanak altına aldığını söyledi. Oysa içerideki avukatlar, başka avukatlar böyle bir söz kullanılmadığını iddia ettiler. Şimdi sonunda anlaşıldı ki mahkemenin adamın böyle bir sözü yok. Peki böyle bir söz neden dışarı çıkartılır? Çünkü daha önce biliyorsunuz geçen hafta Anadolu Ajansı'na bir haber yaptırıldı. Biz de burada güldük yani hatta. Bir komşusunu bulmuşlardı bu MB'nin. O da demişti ki ya bu adam zaten solcudur. Hatta ateisttir biliyorsunuz. Yani kafa bu kadar olduğu için solcu ateistler yapıştır. Tamam. Hatta bunun... Bence bir CHP üyeliği falan da çıkartabilirler çok yakında. Ee, onlar MHP'li demişlerdi ama devamı gelebilir. HDP sempatizanı diyebilirler. Çünkü kafa öyle çalışıyor. Bu haberin üzerine iktidar yanlısı basın balıklama atlamıştı. Şimdi dün bu yalanın devamı getirildi içeriden. Böyle bir şey söyledi. Oysa söylemedi. Söylemediğini nereden biliyoruz? Mahkemenin tutanakları ortada. İçeride bu davayı izleyenler var. Bir de dışarıdan oturduğu yerden sallayanlar var. Onlar aracılığıyla gelinen nokta bize gösterdi ki böyle bir şey yaşanmamış. İkinci önemli sonucu, içeride hukuki terimle bir ikrar yaşandı. Yani tekrar etme, kabullenerek doğrulama yaşandı. Sanık M.B. ne dedi biliyor musunuz? Aslında 40 gündür üzerinde en çok konuşulan konuyu adam doğruladı. Ben 2 yıl ensar evinde, 3 yıl kayınverin evinde öğretmenlik yaptım dedi. 2 yıl ensar evinde, 3 yıl... Kayım derin evinde öğretmenlik yaptım. Elbette klasik hani bu gelenekten gelen insanların klasik yalancılığına o da sığındı. Polis baskısıyla vermiştim ifadeyi. Benim çocuklara karşı hiç böyle bir davranışım olmadı. Tam tersine onlar birbirlerine e, tecavüzde bulunmuşlar. Ben ailelerine haber verdim. O ayrı bir soru Serkan Bey çok da doğru soru. Hani velevki ki ateist, velev ki türbanlı biliyorsunuz. Her yoldan geçen Ensar Vakfı'na girebiliyor mu? Denesenize bir. Ensar Vakfı'nın tabelasını bulamazsınız artık. Neden biliyor musunuz? Üstünde bayrak var. Bütün yalanların, bütün büyük yalanların sığındığı yere sığındı bu da. Herke, her, bütün, her büyük yalanın girdiği yere girdi. Reza Zarrab televizyonda hatırlıyorsunuz değil mi? A Haber'de o meşhur konuşmasını yaparken kocaman bir Türk bayrağının dibinde yapmıştı. Ağır Roman filmini hatırlar mısınız? Atil Özdemiroğlu'nu da kaybettik. Bu arada hem onun da, e, onu da almış oluruz. O filmin de müziğini yapmıştı. yani çok fazla film, çok fazla şarkı da olduğu gibi imzası vardı. Gerçek bir sanat adamını, gerçek bir müziğini kaybettik. Nurlar içinde yatsın. Orada Ağır Roman filminde bir sahne vardır, açılış sahnesi. Mahallede iki karşıt grup kavga eder. Karşıt grupların birbirlerine bıçak çektikleri anda kavganın bitmesi için ne yapılır hatırlayan var mı? Filmin çok can alıcı sahnelerinden bir tanesidir. İstiklal Marşı çalarlar. Okul bahçesidir orası. İstiklal Marşı çalınır ve herkes bir anda saygı duruşuna geçer. Saygı duruşuyla birlikte ortalık kapanır. Ha işte öyle. Bu bayrak örtme hadisesi de öyle. Gidin bulun bakalım Ensar Vakfı'nın Karaman'daki yerini. Üstünde nal gibi bayrak var göremezsiniz artık. Çünkü bütün büyük yalanlar gibi arkasına ırkçılığı, kafatasçılığı, aklı sıra oradan yürüyerek kendini toparlamayı aldı. Ve içerideki bu adam 508 yıl ceza alan ama e, hukukçuların söylediğine göre en fazla 20-22 sene sonra tekrar toplum içine çıkacak olan bu adam çok zeki olduğu için içeride verdiği ifadeyi reddedip dışarıdaki desteği gördükten sonra elbette yepyeni bir yola sattı. Çocuklar birbirlerine yapmış. Hatta ben baba şefkatiyle yaklaştığım için ailelerine haber verdim bunu dedi. Ama değil. Ama değil. Çünkü biliyoruz ki Orada o duruşmaya gelen çocuklar ki içlerinden yedi tanesinin, yedi tanesinin avukatlığının, yedi tanesinde muhtemelen öyle sonuçlanacak. Yani bu bu süreci biliyoruz, yaşadık daha önce de. Dur bakalım şimdi onunla konuşacağız zaten. Gelinen nokta orası. İçlerinden o çocuklardan yedi çocuğun dördünün avukatlığını Ensar Vakfı'nın başkanı olan kişinin hukuk bürosundaki ortağı yaptı. Hukuk eliyle bir rezalet hazırlandı. Denildi ki Ensar Vakfı da müdahil olabilir, kayın derde müdahil olabilir. Ya nasıl müdahil olabilir? Onun evinde hızına geçilmiş bu çocukların. Olsun. Onları da aldılar içeri. Avukatlığını üstlendi o adam. Avukatlığını üstlendi. Ve bütün bunların içinde tam da dün sabah konuştuğumuz gibi kocaman bir ceza çıkıp ce ceza çıkartıp lap diye koydular ortalığa. 508 yıl 3 ay. 3 ayı da var. Her çocuk için ayrı ayrı ceza kesildi olması gerektiği gibi. İyi de Dün ne için yırtındık biz burada? Karaman Valiliğinin burada suçu yok mu? İl Özel İdaresi ki valiye bağlı. Onun suçu yok mu? 25 bin lira para ödemiş. Haberini gördük. 25 bin lira para ödemiş. Bakın çok ağır, çok yaralayıcı bir laf biliyorum. Ama o çocukların ırzına geçilen evi İl özel İdaresi döşemiş. Parasını o vermiş. Milli Eğitim Bakanlığı, çok doğru söylüyorsunuz Yerel Bey. Milli Eğitim Bakanlığı, yasada açıkça belirtilmesine rağmen ilk öğretim öğrencilerine yatılı bir kurs açamazsın denilmesine rağmen her şeye kıçını dönen il milli eğitim müdürünün cezası olmayacak mı? Görmedik mi biz? Hiç duymadık mı? Bakın adam ne diyor? Suçlu kendi söylüyor. İki yıl ensar evinde, üç yıl kayimlerin evinde öğretmenlik yaptım ben. Oysa bize ne denmişti? 6 aylık bir süre için geçici çalıştı. Hiçbirimiz de tanımıyoruz. Adamın valiyle fotoğrafı çıkmıştı, vakfın başkanıyla fotoğrafı çıkmıştı. Çocukları alıp yerleştirdiği evde fotoğrafı çıkmıştı. Daha ne olacak? Hukuk eliyle kapatıldı. Hukuk eliyle kapatıldı. Bütün bunların üzerine de bir aklama operasyonu başladı. Bir aklama operasyonu başladı. Hem de bu ülkenin en değerli markalarından birinin üzerinden başladı maalesef. Türkiye'de özellikle gezi süreciyle birlikte hani futbol sempatizanı olarak insanların o takımı desteklediklerini zaten biliyoruz. Beşiktaş Türkiye'nin en köklü kulübü çünkü. Ama gezi süreciyle birlikte özellikle o birleştirici çarşı etkisinin üzerinden Türkiye'de bambaşka bir noktaya gelen Beşiktaşlılık kavramı dün kulübün başkanı Fikret Orman tarafından yerin dibine sokuldu. Beşiktaşlı dostlar kusura bakmasın ama bu leke kolay çıkacak bir leke değil. Neden biliyor musunuz? Bu kadar büyük sempati yaşanmışken, bu kadar büyük sempati sağlanmışken, bu kadar birleştirici bir güç olarak ortada duruyorken çarşı, o kulübün başkanı üzerinde ismi yazılı bir formayla Karaman Valisi'ni ziyaret edip ona desteğini açıkladı. Şunu söylemedi, bu davada siz hiçbir sıkıntınız yok demedi, destek bu değil. Ama herkesin gözü oraya dönmüşken, ne olacağını herkes çok iyi bilirken, Elini o formayı alıp oraya gitmenin başka bir izahı yok. Bu bir görevlendirme. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu bir görevlendirme. Git akla orayı. Kim tarafından görevlendirme? Vallahi kime ne kadar takla atıldıysa o gösteriliyor. Üstelik on numara doğru. Çünkü yapılan hareket de on numara. Yerin dibine sokulan onur gurur da on numara herkesin futbolda ayrı bir yere koyduğu yani sadece kulüp destekleyiciliği anlamında değil diyorum size özellikle gezi sürecindeki tavrıyla insanların toplumun bu kadar en ince teline kadar ayrıldığı bir dönemde birleştirici güç olmayı başarmış çarşı üzerinde Beşiktaşlılığın tekrar sorgulanmasına neden olacak bu adam. Bunu Beşiktaşlı dostlar düşünsün biz bugün başka bir şey konuşacağız. Dün akşam Sosyal medyada da paylaştım. Bilmiyorum gördünüz mü? Ee, i̇ktidara çok yakın kalemlerden biri. İktidara çok yakın kalemlerden biri. Ama benim iddiamla iktidara değil de en üstteki iktidar yöneticisine aslında yakın kişi. ilginç bir cümle etti. Bu açıktan açığa bir savaşın işareti. Ama savaş. Ama savaş şöyle bir nokta. Savaş şöyle bir noktada devam ediyor. Star gazetesi yazarı, aynı zamanda bundan bir buçuk ay önceye kadar TRT Haber Dairesi'ni de yöneten Nasuhi Güngör, ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla oraya geldiğini dünya alem biliyordu. Güzel kardeşim, bak hadi, hadi sen naşla anlamayacaksın nasıl olsa. O noktaya getirilmiş bir insan şöyle bir ifade kullandı. Yayının yapıldığı yer A Haber. Dikkatinizi çekiyorum, önemli. Önemli. Neden? İktidarın mesajını verdiği kanalı. Ki bugün gazete bölümüne geldiğimiz zaman öyle bir şey konuşacağız ki bugünkü yayının da temeli zaten o. Orada çıkıp dedi ki, artık AKP'nin Ahmet Davutoğlu ile yürüme şansı yok. Yeni bir yol bulmak lazım. Bakın bu bir bize bir şey gösteriyor. Birincisi yandaşlığın ne kadar pis boktan bir şey olduğunu gösteriyor. Çünkü dün yaladığını bugün tükürmek zorunda kalabiliyorsun. Maalesef böyle bir şey. Ama onu yandaşlığı sırasında yanında gezdirmekten utanmayan, çekinmeyenler düşünsün bizim sorunumuz değil. Çünkü daha önce de konuşmuştuk ya söylemiştim hani. Hep doğrunun yanında durmanın sıkıntılı ve güzel yönleri var. Sıkıntılı yönü şu. Evet çok zor. Hakikaten. Ama güzel yönü şu. Bir takım adamlar dönüp dolaşıp yanına geliyor dönüp dolaşıp yanına geliyor zaten. Senin yanında durmak zorunda kalıyor. Bu adamlar da yani neredeyse Suriye, Suriye İç Savaşı başladığından beri söylenen şeyi artık yavaş yavaş söylemeye başladılar. Ama buradaki söylemin etkisi bugün gazetelerde nasıl yürüyor? Belli ki bir talimat verildi. Belli ki bir talimat verildi. Yani açıktan Ahmet Davutoğlu'na sallayabilirsiniz. Açıktan Ahmet Davutoğlu'na sallayabilirsiniz. Atışlar açıldı. Ama bizim bugün asıl konuşmamız gereken hikaye bu değil. Biz bugün aslında bir hedefin de saptırıldığını konuşacağız. Belki biraz erken konuşacağız ama şimdiden konuşmakta fayda var. Hatırlayacaksınız Ahmet Davutoğlu'nun partinin genel başkanlığı için Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kolundan tutularak kürsüye çıkartıldığı günden itibaren bir söylenti var. Söylenti de değil aslında yaşanan bir gerilimin yaşanan bir gerilimin ee, gün yüzüne çıkması. Aslında Binali Yıldırım başbakan yapılacaktı ama parti içi dengeler biraz daha e, nedeni uluslararası politika açısından daha bilinen bir örnek olsun diye e, Ahmet Davutoğlu çıkartıldı ortaya. Ama bugün az önce Uşan Üşenmedim saydım 11 gazetede. Bakın tam 11 gazetede ki bunlardan 4 tanesinde manşet bir haber var. Paralel çağımızın en tehlikeli e, düşmanından tutun, enerji açığını bir an evvel tamamlamamız gereği kadar. 10 gazetede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak yani Enerji Bakanı'nın haberleri var. İktidara yakın gazeteler değil, ortayı tutan gazetelerdi. Ortayı tutan gazetelerdi. Okan Bey bakın teşhis son derece doğru. Şu sözcülüğe çıkan fotoğraf var ya, kumarhane fotoğrafı. İşi kestirdi attı o artık bir noktada duruyor. Çünkü partinin içinde bunu savunmak mümkün değil. Her ne kadar birinci virüsün ardından ortaya çıkmış ikinci virüs olarak kendini tanıtan, annesinin babasının da yaptığı gazetecilikten hiçbir e, doğru düzgün bir yön görmemişken bu ülke, kendisi de gazeteciyim diye ortaya çıkıp saçma sapan şeyler anlatan insanlar, bunun normal olduğunu anlatsa da bize, hani ülke sınırları dışında ise beni hiç ilgilendirmez falan gibi saçmalasa da ki demin konuştuk ya yandaşlık böyle boktan bir şey işte. Bir gün önce yaladığına bir gün sonra tükürmek zorunda kalabiliyorsun. Ama herkes biliyor ki artık o defter kapandı. Hürriyet neyi yayınlamamış? Enerji Bakanı haberini mi? Enerji Bakanı haberi var. Etekte sağ tarafta. Damat haberi etekte sağ tarafta. En uçta var. Son anda girmiş gazete, Ama girmiş. Bakın artık yeni süreç bize şunu gösterecek muhtemelen. Çok yakında bunun emarelerini, yani Singapur onun normal canım giremezler ki. Nasıl olacaklar kendilerini biliyor musunuz? Sözcünün özel haberiydi. Oysa herkes birbirinden özel haber çalmakta çok mahirdir Türk basınında. Çok güzel binilir haberler Hatta özel haberinizi yaparsınız. Daha siz kendi sisteminizi atmadan, kendi sisteminizi atmadan birçok internet sitesinde görürsünüz haberi. Ya atlamışız kandırıldık, atladık, olmadı kısmet değilmiş. Bakın bu bize şunu gösteriyor. Dedim ya erken konuşmak zorundayız biz diye. Artık ortada bambaşka bir yapı var. Belli ki açıktan sallama sezonu, al sezonu başladı AKP'nin içinde. Ama neden bugünkü yayının başlığı? AKP'de yeni teknik direktör arayışları. Çünkü AKP tam anlamıyla Türkiye'de büyük futbol kulüpleri gibi yönetilmeye başlandı. Yani kulübün başında öyle bir patron var ki Teknik direktöre kendi karar veriyor. Futbolcuların hepsinin alımını o karar veriyor. Hatta gerektiğinde antrenman düzenine karar verip antrenmanları denetliyor. Yetmiyor. Maç aralarında beraberlikle mağlubiyetle soyunma odasına gidildiyse eğer aşağı inip teknik direktörü hakaret edip futbolcuyu tokatlayabiliyor. Yetmiyor. Çıktıktan sonra medyayı aşağılayabiliyor. Akıllı olun bir daha buralara giremezsiniz diye. Yetmiyor kendi taraftarına çıkıp İstersen kıçını yırt, benim dediğim olacak diyebiliyor. AKP aynı bir futbol kulübü gibi yönetiliyor. Büyük, kötü futbol kulüpleri gibi yönetiliyor. Bir tane demeyin, bir tane demeyin. Yani sadece e, Aziz Yıldırım'dan bahsetmiyorum. Türkiye'de pek çok futbol yöneticisinin yapmaya çalıştığı, belki beceremediği tip Aziz Yıldırım'ın yaptığı. Diğerleri yapamıyorsa çok istemedikleri için değildir emin olun. İsteseler yaparlar. Ondan sonra ama çıkıp ortaya eğer şunu söyleyebiliyorsanız kızdırmayın benim kafamı 10 sene daha gitmem diyebiliyorsanız işte o zaman birebir eşleniyorsunuz. AKP aynı böyle yönetiliyor. Ve şimdi AKP'de yeni bir teknik direktör arayışı başladı. Net ifadelerle başladı bunu biz söylemiyoruz. Bunu yandaş kalemler artık söylemeye yazmaya başladılar. Nereden biliyoruz biliyor musunuz? Ne şişyansın ne kebap kabiliğinden. Davutoğlu'nu da Sayın Başbakan'ı da ortada tutalım. Cumhurbaşkanı'nı da kızdırma diyelim. Ee, arada duralım insanlar. Got got konuşuyorum. Ya ne diyorsun ya? Oo hadi hadi güzel kardeşim. Türkçe öğrendiğinde yine gelem olur mu? Bekliyorum. Böyle davranan, ortada durmaya çalışan e, gazeteler bile bugün yanlamış. Onlar bile yatmışlar göreceksiniz. Görme, görmezden gelememişler. Artık sezon açıldı, av sezonu. Bu saatten sonra avlanacak nesne sadece ve sadece e, atışların serbest olduğu nesne diyelim. Başbakan Ahmet Davutoğlu. Ve göreceksiniz bu iş o kadar çapsızlaşacak ki, o kadar pespayeleşecek ki altından kalkmak mümkün olmayacak. Yani bu işe elini uzatanların çoğu bu işin içinde yuvarlanıp yok olup gidecekler. Her kim bu operasyonu başlattıysa diyemiyorum. Hani genelde klasik söylenen sözdür o. Kimin başlattığını düşünmek, tahmin etmek zor değil elbette. Ama bakın Duygu Hanım'ın söylediği hikaye, Duygu Hanım'ın söylediği hikaye şu. E, hani temennimiz o. Ya şöyle de bir ele uçturma var. Doğru. Yani AKP'nin içi karışsın. Aman karışsın ki bunun içinden yeni bir siyasi ortam çıksın. Ya arkadaşlar bir ülkenin muhalefet partileri için ne kadar acıklı, ne kadar üzücü, ne kadar zavallı bir durum bu. Çünkü bunu sadece siz e, o yatan insanlar söylemiyorsunuz. Bu ülkenin muhalefet partileri bile de aynı şeyin üzerinden gidiyorlar. Aynı ihtimalin üzerine siyaset bina etmeye çalışıyorlar. Ve çok acıklı bir şey bu. Gerçekten çok acıklı bir şey. Kendi içinde bir şey yapamadığı için başkasının kötülüğünden medet uman, başarısını ortaya koyamadığı için başkasının başarısızlığına sevinen insan e, yaratılışı bu. O tarz insanlar. Böyle düşünmeyin. Ahu Hanım, e, bakın burada e, babanızla birlikte mutluluklar diliyorum size. Beni hiç ilgilendirmiyor. Devam edin. Öyle devam edin. Ama burası propaganda yapacağınız bir yer değil. Eğer tekrarlarsanız şutlarım size. Hakikaten şutlanın. Hiç girmeyin o işlere. Söylediğiniz söyleyeceğinizi durun. Tamam. Orada kalsın bu mevzu. Ama ondan sonrası tatsız oluyor çünkü. Ve bu teknik direktör arayışında, bu teknik direktör arayışında gelinen nokta artık e, transfer borsasının açıldığını gösteriyor bize. Ama transferde hedeflenen bir tane hoca var. Bir tane hoca var. Bu saatten sonra bu partinin genel başkan adayı... Genel Başkan adı artık Enerji Bakanı Berat Albayrak'tır. Muhtemelen bundan sonra da pek çok şişirme haber göreceğiz. Pek çok şişirme haber göreceğiz. Bugün hani sezonun ilk haberi. Ama bundan sonra yavaş yavaş yürümeye başlayacak bu iş. Muhtemeldir ki Binali Yıldırım artık hani o fotoğrafı kim servis ettiyse onunla ilgili kabuslar görüyordur. Geceleri yattığı zaman hatta gündüz uyanıkken bile bir sıkıntı yaşıyordur bununla bununla ilgili. Ama iş artık bambaşka bir noktaya geçti. Siyasette yeni bir şey var ve o yeni oluşumu biz erken konuşmak zorundayız. Evet bugün e, mikrofonu sabah kalktığında buldum. Mikrofonu açtık konuşuyoruz. Şimdi e, Atil Özdemiroğlu'ndan bahsettik. Hemen kısaca bir iki dakikalık benim de söyleyeceklerim var. E, Atil Özdemiroğlu Özdemiroğlu'yla Ankara'da telif hakları mücadelesi için bir grup sanatçı ile birlikte meclisi ziyaret ettiğinde tanışmıştık. Hani hep konuşuyoruz ya burada, Ya insanın bir sanatçıya akıl vermesi, ona yol göstermesi haddi falan benim haddim değil en azından. Ama şu tespiti yapmak hepimizin hakkı ve haddi. Sanatçı dediğiniz kişi, hani Büyük Önder'in söylediği gibi, sanatçı ışığı alnında ilk hissedendir diyor ya, ben de burada şöyle bir şey söylemiştim. Atatürk eksik söylemiş onu. Işığı sadece alnında hissetmek yetmez. Kendi önüne değil, toplumun önüne çevirebiliyorsan kafandaki ışığı, o zaman sanatçısın, o zaman aydınsın işte. Yok sadece bulunduğun korunaklı durumu kurtarmak, orayı aydınlatmak için yapıyorsan. Hani Pamuk Beyefendi gibi, başkaları gibi, Hazret Sinan gibi böyle korunaklı alanından kafayı sadece kitabın çıkacağında, bir söyleşin olacağında falan yapıyorsan o hikaye onun aydınlıkla falan alakası yok. Hele sonrasında çıkıp öteceksen eğer ben siyaset konuşmak zorunda mıyım kardeşim bik bik diye ama başın sıkıştığında tekrar bik bik edeceksen siyaset üzerinde onun sanatçılıkla falan bir alakası yok. Telif hakları mücadelesinin içinde çırpınan bir kişiydi ama unutmayın. Ama unutmayın Atilla Özdemiroğlu'nun bu toplumun yaptığı birbirinden müthiş şarkılarla muhteşem melodilerle anmak dışında bir borcu daha var. 17-25 Aralık operasyonlarının tapeleri çıktığı zaman Ömrümün 50 yılı stüdyolarda geçti. Teknolojinin her noktasını bilirim. Bu tapeler montaj değil diyebilmiş delikanlılıkta bir adamdan bahsediyorsunuz. Ortaya çıkıp, ömrümün 50 yılı stüdyolarda geçti. Bu montajı yapabilecek kimse yok diyen bir insandan bahsediyorsunuz. Bunu söyleyebilen bir adamdan bahsediyorsunuz. Lütfen o yüzden, e, üzerinde düşünürken ne olur bu noktadan da düşünün. Nurlar içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Ee, o dönem ben radyo programı yaparken üzerine bir program yapmıştım bunun. Sadece bu sözün üzerine. Hani ben de asbel kadar ömrümün büyük bölümü seslendirme stüdyolarında, haber merkezlerinin stüdyolarında geçtiği için benim de öyle bir tanıklığım olmuştu. Ben de söylemiştim ama Atil Özdemiroğlu gibi. Düşünün Atil Özdemiroğlu gibi. Tırnak içinde bu piyasadan para kazanmak zorunda olan 73 yaşında bir adam. O zaman 70 yaşındaydı. Çıkıp ortaya bunu söylemişti. Ben stüdyolarda yaşamış bir adamın bu montajı yapabilecek kimse yok dünyada diye. O yüzden hani onu bir analım. Bir de bugün ee, Ahmet Arif'in doğum günü. Biz böyle hep boktan boktan şeylere sarılıp hayatın güzelliklerini unutuyoruz. Hani umut üzerine konuşuyoruz ya. Hep umut üzerine konuşuyoruz ya. Ahmet Arif'in bugün bizim umut sözümüzü Ahmet Arif söylesin istiyorum. 1927'de bugün doğmuş Ahmet Arif. 21 Nisan günü doğmuş. Ve eğer yaşasaydı 90 yaşına girecekti. 90 yaşında da olsa ardında bıraktığı şiirlerle ki dönemdaşlarıyla o kadar yakın, o kadar büyük şairlerle birlikte yaşamış bir adam ki Turgut Uyar'la, Metin ile beraber aynı dönemin içinde yaşamış insanlardan bahsediyoruz. Muhteşem şiirler bırakıp asıl umut vermiş bir adam. Bugünün umut sözünü o söylesin. Büyük şairin sözünün üstüne söz söylemek çok uygun olmaz ama ee, onun sözüyle belki kapatmakta fayda var Anadolu diye bir şiiri vardır onun bilir misiniz uzunca bir şiirdir ben yani yayının tamamını onunla işgal etmeyeceğim ama onun sonunda hepimize ders olması gereken aklımızda kalması gereken Anadolu'nun ağzından umudun niye gerektiğini anlatan bir şiir onun sadece sonunu okuyacağım size sadece son bölümünü öyle yıkma kendini öyle mahzun öyle garip nerede olursan ol içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, işbirlikçinin, hainin, dayan kitap ile, dayan iş ile, dayan tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni. Gör nasıl yaratılır, gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerinde. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Her biri kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun? Büyük ustanın ruhuna rahmet dileyelim. Bugünün umut sözünü o söylesin. Dayan, rüsva etme beni diyor ya. Biz rüsva etmemeye çalışıyoruz. Yani umudu biraz yukarıda tutarak sadece umudu değil Geleceğe ilişkin inancımızı da yukarıda tutarak bundan vazgeçmemeye çalışıyoruz. O yüzden bir araya geliyoruz her sabah. O yüzden her sabah bu yayının sonunda size diyorum ki iyi ki beni evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiniz. İyi ki oradasınız. İyi ki ben çalışma odama davet ettiğim zaman bu davete icabet edip geliyorsunuz. İyi ki sabahları bir araya gelebiliyoruz. Çünkü biz Anadolu'nun ağzından söylediği gibi Ahmet Arif'in dayanmaya çalışıyoruz, direnmeye çalışıyoruz sadece bunu yapmaya çalışıyoruz. Yalan söylemeden, hakaret etmeden, küfretmeden bunu yapabileceğimizi biliyoruz. Çünkü insanız biz. Kafamız çalışıyor. Beynimizin varlığının farkındayız ve onu kullanmaktan da korkmuyoruz. Mikrofon bulmamız gerekiyor işte. Ama bu mikrofonu bulduğumuz çok iyi oldu. Süper teknoloji bu. Aynı mikrofondan hem görüntü aktarabiliyorsun, hem ses aktarabiliyorsun. Şahane bir şey ya. Şahane bir şey. Her şeyi herkese tavsiye ederim. Nereden aldınız diye sormayın bilmiyorum. Uyandığımda vardı. Sabah bu odanın kapısını, çalışma odasının kapısını açtığımda burada duruyordu. Yayın ekipmanıyla birlikte. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Eğer bir aksilik olmaz, ölmez sağ kalırsam bir 10 dakika, 15 dakika sonra buradayım. O yayına uygun değilseniz yine ölmez sağ kalırsak yarın sabah 9'da buradayım. Ona gelin. Orada konuşalım. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Biz aynı şeye inanmıyor olabiliriz. Aynı partilere oy vermiyor olabiliriz. Hiç oy vermiyor olabiliriz. Her türlü yönelimimiz, inancımız farklı olabilir. Her şeye başka bakıyor olabiliriz ama konuşabiliriz. Ama konuşabiliriz. Demokrasi dediğimiz böyle bir şey zaten. Çok basit bir şey değil. Mesela şöyle adamlara, şöyle adamlara Yavuz Selim 23 kaç makaç mudur? Dur, bugünün son sön son valisi sana olsun. İzliyor musun? Bak Yavuz çok güzel. Tamam. Devam edebilirsin şimdi. Uzay boşluğunda anlatmaya devam et. Oo, süper. Ya bu kadar aptal insan yani sınavla bir araya gelemez yemin ediyorum. Yine mi geç geldiniz ya? Yine mi geç geldiniz arkadaşlar ya? Ya ne kadar aptalsınız. Gerçekten aptallıkta her gün ayrı bir efsane yazıyorsunuz. Bak saat 9.28 bitti bunlar. Bitti bitti sabah erken geleceksiniz buraya. Hadi toparlanın yarın bekliyorum. Oldu mu? Bir aksilik olmazsa e, 10 dakika sonra buradayım. Bu yayını da yarım saat sonra medyascope.tv adresinde izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek, tekrar bir araya gelip konuşmak üzere. Çünkü biz konuşursak bu yalan söyleyenlerin seslerini bastırmamız mümkün olabilir. Ancak böyle başarabiliriz. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.